Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyorum. Ve yanımda tekrardan kuzenim Muhammed Emin Özdemir var. Arkadaşlar o şu anda beni duyuyor. Ben de onu duyuyorum ama siz onu duyamıyorsunuz. Bu yüzden o vakit buldukça yazacak. Bulamadı, vakti yoksa konuşacak. Ben de size tercüme edeceğim. Evet, buraya atlıyoruz. Burada gizli şey varmış. Mağara. Ve burada çok güzel bir loot çıkıyor. Yetişmeyeceğiz yani. Yetişmeyeceğiz. Bir dakika. Ve arkadaşlar yetişemedik. Evet. Buraya lootlayıp ondan sonra karşıya geçmemiz lazım. Ben de işareti kaldırıyorum. Ha, yetişiyoruz. Evet, yetişiyoruz. Evet. Suya iniş yapmak adlı projemiz. Yüzeye çıkamıyorum. Ha, çıkmışım, tamam. Evet, devam ediyoruz. Muhammed sen şu kulübeyi lootla. Ya da lootlama zaten orada. Tam silah neyin. Kit çıktı lan şansımıza. Sen lootla dedi bana. Evet, oraya girsen. Peşinden geliyorum. Evet, burada rakipler bizi bulamaz. Buraya da arkadaşlar bilmiyorsun. Muhammed bunu ben lootlayacağım. Bu benim, bu benim. Muhammed bu benim de. Acil aldı. Ne? Şey bırakmamış ki ya. Bu kadar az loot olur mu? Hadi gidelim. Bunun arkasındaki Nisa gel işte bir yer var dedi ve ondan önce de zaten gidelim dedi. Ne diyebilir ki? Yükseltilmiş. AK çıktı ama bunlar yükseltilmiş olmuyor arkadaşlar. Kandırıkçılar. Kesin güzel bir şey çıktı. Uy dediğine göre. Ve daha uy dedi. Arkadaşlar korkmaya başladım. Uy!
Oha. Öyle alacaktın. Ne oldu? Arkadaşlar çaktırmayın. 6x var. Onu asla vermem. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Uy efsane dedi. Of, kar 98 bulmuş. Biliyordum ya. M4 de bulmuş. Aa, ben de buldum lan. Ama mermisini almış. Çakal. 3x aldın. Aynen. Burada bir yer daha, bir yer daha var. Arkadaşlar. Bilmiyor ki bende ona çok güzel bir şey var. 6x. Vermeyeceğim. Asla vermem. Vermem. Buraya tıkladığınızda nereden vurulduğunuzu ya da evet nereden vurulduğunuzu falan gösteriyor herhalde ya da vurduğunuzu bilmiyorum orayı. Ama orası var yani. Aa, belli buldum. Dikey. Buraları tekrardan lootluyoruz. Alırım. Evet, bunları da alayım. DP varmış. DP. Tamam, bekle. Nerede lan DP? Buradaymış tamam. Bir dakika ya, loot yapıyoruz. Bir asta dili loot yaptırtmadı ya. Geliyorum. Ses. Ay pardon. Ses. Ay alan geliyor. Vallahi billahi alan. Olmadı lan istediğim gibi. Uçuyor. Evet. Karaya çakılmış bulunmaktayız. Beni al. Beni al, karaya vurdum. Gitti. Gitti.
Ya alan dışıyım ya. Yok böyle bir şey. Alan dışıyım. Ve karaya vurdum. İnanılmaz. İnanılmaz. Tosladım evet. Bir bakıma öyle. Hop zıpladım ama yetişemedim. Lan alan hala gidiyor mu? Başlamazsın. Cam basamıyorum. Hı hı falan diyor. Adam bulmuş. Bazen tercüme etmeyi unutuyorum. Ben de duydum o sesi. Burada adam olması gerekiyor. Ben de ses duydum diyor. Ben de o sesi duydum. Canım benim. Alana gitmemiz lazım. 23 kişi kaldık. Bu alan affetmeyebilir. Bu alan affetmeyebilir. Oha, benden uzaklaşmış mı? Bu alan affetmeyebilir. Gidelim. Arkadaşlar evet. Lootlarını bırakmış. Lootlarını bırakmış. İşaret. Allah. Ödüm koptu lan. Alana gitmemiz lazım ha. Muhammed, bir de bana susturucu otomatik lazım. Otomatik susturucu. Karşılığında kompansatör verebilirim. Kompansatör susturucu Muhammed. Benim birleşim var hala. Olur mu? Bana susturucu otomatik at. Varsa. Bana otomatik susturucu atabilir misin? Atamazsın. Oo. Alan dışından sıkıyorlar. Ama alan dışı yani, merak etme. Burada çantam full dolu. Allah, alan geldi. Ben alana gidelim dedim. Aha kaldık dımdızlak ortada. Alan vuruyor ya. Affetmiyor. Evet. Of. Midstein'de adam olabilir uzaktan.
Ya varmış da ben sana dedim alana gidelim diye. Ölüyoruz. Neyse ölmeyeceğiz diye. Alandayız zaten bu sefer. Yarabbi şükür. Can bar biliyor. Ölme. Kişi var. Geliyorum. Dördüncü seviye çanta yapsınlar ya. Buradan PUBG Mobile yetkililerine sesleniyorum. Bir de Allah üstümüzdeymiş. Ama ben bunun farkında bile değilim. Bilmiyorum. Irmağa giderim. Yok. Allah vurdu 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 vurdu. Aa, nasıl gördü? Hile. Hile nasıl gördü o beni? Alan geliyor. Geliyor. Adam da geliyor. Ölme ölme, canım yok. Alan da geliyor. Ayvayı yedik işte, ne yapalım. Oha, 800 ping mi? Öldür. O adamı almalıyız. Anam sıkıyor. Alana gitmemiz lazım diyorum. Ve 900 ping mi? 900 ping. Kaç ping? Gördüm gördüm. Ama o adam beni nasıl vurdu? Alana gitmemiz lazım hadi. Oo arkadaşlar, birincilik mi geliyor? Bu sefer erken bitti. Ama benim az evvel 900 pingim vardı Muhammed. Yemin ederim az evvel 900 pingim vardı, vuramadım ha. Buradalar. Ve biri tek, biri tek. Tek. 2 2 ve 1 ve 1. Bu arada arkadaşlar, bunu okuyabilen var mı?
Tamam da. Adam nerede gördün mü? Ne bakıyorsun ya? Uaz var ama uzakta bayağı. Dediğim gibi bu işareti okuyabilen olursa yorumlara yazsın. Türkçe mealini. Zaten ve eskiden geldik. Ben dışı bu ev. Ay, yukarısı alan dışı, gelme. Aa, bu tarafta. Yok, değilmiş, gel. Allah. Adam da bizi gördü. Gel lan sana 6x atayım. Atmayacaktım ama. Hadi günüme denk geldin. Atmayacaktım. Muhtemelen ağaç arkası. Arkadaşlar bu arada tek adam. O da bana 6x verdi. Ben ona 6x'imi verdim. O da bana. Aha. Kay arkası. Kay arkası. Kay... Evet, kay arkası biliyorum. Muhammed bak şu tarafa gelip bizi öldürmeye oynuyor. Gel içeri gel. Bizi öldürmeye oynuyor. Alan geliyor. Ve bu alan affetmiyor. Allah. Bir dakika var. Gel karşı eve geçelim. Karşı eve geçelim gel.
Allah. Beni gördü. Beni boş ver. Boş ver beni. Sen beni boş ver git. Öldük arkadaşlar. Muhammed'i izleyeceğim. Öldüm ben. Ben Muhammed'i izleyeceğim. Muhammed'i izliyorum. Evet. Muhammed'i izliyoruz. Evet. Alanda gelecek. Geliyor yani. Arkadaşlar dediğim gibi şunun anlamını bilen yorumlara yazsın, bekliyorum. Yani göstermiştim ben neyse. Öldüm ben. Arkadaşlar bu arada ölebiliriz. Ölebilir yani. Adam yani iyi oynuyor yani ya. Bu kıyafetsiz adam alamazsam bana herkes bot der diyor. Alana git, alana git. Sisle alana git. Sisle. Adam da buradaymış, öldüm. Alamadık. Ölmedi diyor. Nasıl ölmedi? Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.